Sigortanız geleceğinizin garantisidir. Sigortasız işçi çalıştıran işverenler çalışanların sigorta primlerini ödemeyerek hem işçilerin haklarını gasp ediyor hem de sosyal güvenlik sistemine zarar veriyor. Bu durum işçinin geleceğini tehlikeye atmakla kalmıyor, sosyal güvenlik sisteminde büyük açıklar yaratıyor. 5510 sayılı kanuna göre sigortalı işe giriş bildirgesini zamanında vermeyen işverenler her bir çalışan için aylık brüt asgari ücret tutarında para cezası ile karşı karşıya kalıyor. Eğer bu durum mahkeme kararı, denetim veya diğer resmi kaynaklarla tespit edilirse ceza iki katına çıkıyor. Peki bu ihlaller nasıl tespit ediliyor? Denetimlerle, kapalı devre kameralarıyla, işe gelme kayıtları ve diğer çalışanların ifadeleriyle sigortasız işçi çalıştırılıp çalıştırılmadığı ortaya çıkabilir. Ayrıca Alo 170 hattını arayarak SGK'nın internet sitesinden ya da sosyal güvenlik kurumlarına dilekçe vererek sigortasız işçi çalıştırıldığını ihbar edebilirsiniz. Hatta bu ihbarı işçinin kendisi değil, yakınları bile yapabilir. Kayıt dışı istihdamın önüne geçmek için bir başka önemli adım da e-Devlet üzerinden SGK Bilgilendirme Servisi'ne cep telefonunuzu kaydetmek. Böylece işe giriş ve çıkışlarınız telefonunuza anlık olarak bildirilir. Bu sayede sigortanızın kontrolü tamamen sizin elinizde olur. Unutmayın, sigorta sizin ve ailenizin güvencesidir. İşçi olarak haklarınızı koruyun, geleceğinizi riske atmayın.